Selamlar dostlarım, ben Enes, hepiniz bir Zula videoda hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar rekabet ödülleri değişti ve ben de bugün siz ben de bugün rekabet atacağım ve rekabetin sonunda bakalım hangi ödülleri veriyor. Şöyle bir yanlış bir şey yaptık, hemen iptal edebilir miyiz? Şöyle bir yanlış da az kalsın giriyorduk çünkü oyuna son gelen güncelleme ile birlikte harita seçebiliyoruz. Ve ben de şöyle bir favori haritası seçtim. O zaman maçımıza geçelim. Evet gençler, maçımıza başladık. Şöyle bir o karşı takımda full Zeynep Yılmaz karakteri var. Bye bombayı attım ve uf, bombayla ilk kill'i aldım şöyle. Şu adamlar nerede bakalım. Ye yenecek miyiz yoksa kaybedecek miyiz? Altta birisi yok. Şöyle hemen geçiyorum. Ve durum bir sıfır oldu. Takım cidden güzel. Bakalım maç sonunda maçı kazanabilecek miyiz? Şöyle bakalım. Maçı kazanabilecek miyiz? Ve bizim takım direkt A'ya daldı. Şöyle ben bombayı fırlatıyorum. Uf, adamın nerede olduğunu biliyorum. Direkt infoyu aldım. Ama bakalım adamı alabilecek miyim? Oo, bizim takım cidden bana adam bırakmıyor. Ben daha hiç kimseyi görmeden bu eli, bu eli bitirdik direkt. Ve zaten en son gelen güncelleme ile birlikte rekabette artık harita seçebiliyoruz. Sizce gelmesi güzel mi oldu yoksa kötü mü oldu? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Çoğu zaten herkes güzel oldu der diye düşünüyorum. Şu yerden bir adamın avgunu alalım. Burada birisi var mı? Oha, burada kaç kişi var? Aga be, oradan bakıyormuş adam. Mermi değiştirsem, mermi bitmese onu da alırdım. Bu eli kaybettik galiba. Durum iki bir oldu. Şöyle dediğim gibi durum iki bir oldu. Ve bayağıdan beri rekabet videosu çekmiyordum. O yüzden bu videoya güzel bir like sayısı bekliyorum. Şöyle hemen ben direkt tekrardan bombayı fırlatıyorum. O bu sefer bombayı yemedi. Şöyle bakalım, bizim adamlar direkt A'ya rushladı. Uf, az kalsın ölüyorduk şu an. Aga bomba geldi. Bizim adam geçsin, ben direkt arkaya bakayım. Arkadan gelen olabilir. Ama gelen de yokmuş. Ben ses vermeden şöyle yavaştan gidiyorum. Uf, güzel bir arkaladık adam oradan. Öbür adam nerede acaba? Ve onu da aldık. Durum üç bir oldu. Cidden burada bayağı bir bu, bu yerde önde olmamız bayağı bir avantajlı bizim. Çünkü bomba kurma tarafında olduğumuz için burada ne kadar önde olursak o kadar iyi. Şöyle bu sefer şuradan bombayı fırlatacağım.
Şöyle hemen mermiyi değiştiriyorum. Oha, burada kaç kişi var? Şu yerden bir ok alacağım ve seni gördüm orada. Onu alsam çok güzel oldu çünkü yanında baya bir kişi vardı ya. Bomba geldi, bizim adam alamayacak zaten ve karşı takımdan bir kişi çıktı. Evet gençler, durum yedi iki oldu. Bir anda yedi iki oldu çünkü çok sıkılmayın diye zaten ödül verdiği için sonda. Ödülü hemen göstermek için buraları hemen keserim zaten ben. Şöyle bir yerden bir Fatih'imizi alalım. Bizim takım cidden bayağı iyi oynuyor. O yüzden sekize iki bayağı bir fark açtık ve karşı takımdan bir kişi çıktığı için o yüzden de büyük bir avantajımız oldu. Şöyle bakalım, cidden siz de merak ediyorsunuzdur sonda ne ödülü verecek diye. Şöyle maç bittiği zaman göreceksiniz zaten. Şöyle bombayı fırlatıyorum hemen. Alttan gelen varmış, ben şöyle bir bakayım alta. Bizim adamlar direkt rushlıyor. Buralarda pusan, pusan yok galiba. Aa, gördüm adamı. Oha, adam buradaymış. Aga be, o sonuncuya, o sonuncuyu da öldürsem güzel olurdu. Önümden birisi geçti, o direkt ölmüş. Bizim adamlar öldürmüş onu. Şöyle bakalım, Mehmetçik silahı da bayağı iyi. Yani ben Mehmetçik silahı kötü diye biliyordum. Ya da güncellemeyle birlikte güçlendirdiler, güçlendirdiler bilmiyorum. Artık Mehmetçik'te falan böyle oynuyorum. Yani cidden H S falan atıyor bayağı. Haydi bombaya da ölmedi, adamlar direkt pusuyor galiba. Ben şöyle bir rushlayacağım, önüme birisi çıkmazsa. Adamlar geldi bile. Aga be, oradan bir H S atabilsek çok güzel olurdu. Oradan nasıl H S atamadık biz? Şöyle bizim adam izliyoruz. Uf be, harbi dehşet gibi oynuyorlar ve durum onu iki yendik. Harbi adamlar saldı zaten direkt. Şöyle bakalım ne ödülü verecek bize. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi şu an kazanan rekabet kobalt kası verdi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kazanan rekabet kobalt kası verdi. Direkt materyalleri veriyor. Şöyle bir geçiyorum. Şöyle açmayacağım. Kazanan rekabet titanyum kasası verdi. Şöyle bir geçiyorum. Kazanan rekabet krom kasası verdi. Şöyle bir geçiyorum. Sonda da kazanan rekabet demir kasası verdi. Artık şey ödül Fatih kasası falan kalktı bildiğim kadarıyla. Çünkü bana vermedi. Kalkmasa verdi. Şöyle bunları da hemen bir açacağım ben. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kazanan rekabet demir, kazanan rekabete demir kasası, krom kasası, titanyum kasası ve kobalt kasası veriyor. Kaybedince de veriyor diye biliyorum ama kaybedince kaybeden rekabet kasası öyle diye, kaybeden rekabet kasası falan diye geçiyorlar galiba, hiç bilmiyorum. Şöyle bir hemen demirden açalım. yüz demir çıktı. Şöyle bir açıyorum. elli krom. Buradan da on titanyum ve buradan da ne çıktı? beş kobalt çıktı. Şöyle bir şu materyalleri de bir açalım hemen.
Şöyle biliyor, oyuna artı yedi geldiği için o yüzden rekabette ölüm maçında veri-, veriyor mu hiçbir fikrim yok. Ama rekabette değişti artık, bunları veriyor zaten. Artı yedi geldiği için oyuna artı basalım diye veriyorlar galiba. Ve şeylere artı yedi şu demir mesela titanyum bin yüz seksen beş tane istiyor mesela. İlk geldiğinde daha fazla istiyordu. Şu an çok istemiyor. Hani bayağı bir fazla istiyordu çünkü ben bombayı bile artı basamıyordum. Şu anda basamıyorum. Sadece krom eksik. İlk geldiğinde falan hepsi eksik. Demir falan hepsi eksikti böyle. Yani hiç basamıyordum o zaman. Şimdi sadece krom eksik. Yani şeylerini düşürmüşler. Materyali. Harbiden bayağı bir düş-, düşürmüşler. Sadece krom eksik. Kromu da tamamlarsam ben bir Kar doksan sekize bakacağım. Kar doksan sekize. Kar doksan sekize de sadece krom eksik. Yine kromumuz çok az olduğu için krom eksik ama istenen materyali falan düşürmüşler cidden. Çünkü ilk geldiğinde bayağı bir, bayağı bir çok isteniyordum bas, artı basmak için. Şimdi de düşürmüşler. Şöyle bir yanda da bir şey gördüm. Rekabet modu ve hızlı lobi T D M'de şimdi materyal ödüllü diyor. Hızlı lobi de değişmiş artık. Yani ölüm maçında da materyal ödülü veriyor bildiğim kadarıyla. Hiç oynamadım, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda burada sona geldik. Video cidden like atmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz de aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Takip takın. Hoşçakalın. Bay bay.